Bu içindeki bitti.
Yardım et o zaman dayıya. Hı.
Sonra de buraya.
Sen de gel yıka.
Sonra de buraya döktüm dayı.
Nereye?
Sonra iki
Hadi yıka bakalım. Hı.
bunu.
Onları koyma. Şöyle ver.
Hı. Şuradan hadi yıka bakalım bir.
Şuradan yıka gel. Al domates yıka.
Gel dayıya yardım et. Yıka bakalım. Hı. Aferin benim oğluma. Yıka domatesi. Evet, yerine koy sonra. Hı. Yıka domatesi, yıka domatesi. Biberleri, biberleri güzelce yıka, güzelce yıka. Güzelce yıka. Hı. Güzelce yıka. Hı. Koy bakalım şimdi. Koy. Atma, atma, koy. Koy yerine.
Bu çürük. Bu çürük.
Domates sosu yapılacak. Koy, koy, koy. Güzelce, güzelce, güzelce domatesleri güzelce sar. İyice, iyice ovalaya ovalaya, ovalaya ovalaya. Ellerinle de ovalaya ovalaya. Hı.
Ayağı bu çürük.
Onu yapar anneanne, temizler. Hı. Anne bak dayı nasıl temizliyor. İyice, iyice, iyice. Gördün mü? İyice, iyice, iyice yapıyor. Hı. Hadi, hadi. Çalış. Yıka. Domatesleri temizle. Hadi.
Bu soğan ya domates beni çiziyor.
İlk önce domateslerimizi temizliyoruz. Domateslerimizi temizliyoruz.
Bu domates ayağı çürük.
Yıkıyoruz.
Bu domates nasıl ya?
Hı. Yıka, yıka, yıka. Evet, evet, evet. Evet, aferin, aferin. Yardım et. Hı? Yaptı oldu mu? Koy bakalım. Hı? Bitirdiniz. Bir sürü domates vardı. Hepsini bitirdiniz. Aferin size. Koy hadi koy. Yerine koy. Evet, domatesleri beraber yıkadılar. Kası kası domateslerimiz ve biberlerimiz yapacaklar şimdi.
Bu ne?
Taş.
Peki bu neye kabuk yayı? Dayı.
Bekle geliyorum oğlum.
Dayı.
Geliyorum bekle.
Dayı bu ne kabuk yayı peki?
Onları da çıkaracak dayı sonra. Hı. Güzel mi? Kalite kontrol yaptın mı? Domateslerimizi doğruyoruz. Kalite kontrol oldu mu?
Güzel mi?
Güzel mi domatesler? Domatesler güzel mi? Kesiliyor, doğranıyor. Oo, <laughs> aferin. İşte domateslerimiz. Ne yapıyor şimdi dayı?
Dayı şuna bak.
Bak. Bak şimdi domatesleri doğruyor. Evet, bak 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 nasıl şey değil mi? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şimdi bak dayı nasıl yapacak bak. Bak şimdi bunun içine şimdi basıyor. Makineyi bastırıyoruz.
Geliyoruz domates soslarımızı. Gördün mü nasıl olduğunu? Nasıl yapıyor gördün mü? Evet, değil mi?
Şimdi sen yiyor.
Evet, hızlandırdı şimdi değil mi? Şimdi hızlandırdı. Bak böyle soslar yapıp bunu kaynatacağız.
Şimdi yeniden.
Biberleri de yapacağız. Ha, şimdi dayı ne yapacak, onu alacak. Bak göster dayı onu da. Gördün mü ne kadar ilginç. Bak bak dökecek şimdi dayı. Bak bak dayı döküyor. Bak döküyor.
Bitti.
Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Hı hı. Yeni biberler de geldi. Biberler de geldi. Domates sosu yapıyoruz. Ne yapacakmış abi? Salça yapımında güneşte bekletirsek bu sosları da salça olurmuş. Değil mi? Ne olurmuş?
Çar.
Salça olurmuş.
Bunu böyle ayırıyoruz, güneşe koyuyoruz. Üzerinde altında masa olacak. Bir de güneşte daha iyi olur. Olgunlaşır bu.
Neyi koyuyoruz? Bunları mı koyuyoruz?
Sonra da tekrar ocakta, bir de ocakta pişirirsek tam olgun bir çorba haline olabilir kışın.
Hı. Yani bu sos, bunları şişelere koyacağız. Kaynatacağız. Biber de koyduk.
Ama ilk önce güneşte bekletmeliyiz.
Güneşte mi bekleteceğiz? O zaman salça olur.
Bir yarım saat olması lazım.
Olur mu?
Heh.
Kaynatacağız mı sonra? Bak biber de koyduk anneanne.
Salça yapmak mı istiyorsun anne?
Biber, domates. Biz domates sosu yapacağız. Ne yapacakmışız?
Salça da yapalım anne.
Salça da yapalım. Tamam.
Salça yapalım.
Salça yapmak için
Yarısını alalım buraya koyalım, salça yapalım.
güneşte bekletelim, salça olsun.
Güneşte domates sos, sıcak mantı yeriz.
Sıcak.
Sıcak mantı yersek kışın daha içimiz daha sıcak olur ve böylece bir sürü şeyimiz olur.
Üstüne, üstüne mi koyarız? Sen ne yapacaksın?
Ben sana yardım edeceğim.
Anne, anne lütfen güneşte birazını güneşte bekletelim mi?
Hayır, şey yapma sakın, elleme şeylere. Tamam, bunları dayıya göndereceğiz.
Ama sinek bile uçmaması lazım üzerinde.
Bir daha yapacağız.
Sinek bile uçmaması lazım.
Bir de size yapacağız. Bunu dayı götürsün. Bir de bize yapacağız. Sen de yardım et, tamam mı?
Ama yaşla uçtu.
Yapıyoruz salçalarımızı.
Anne yarısını al. Şurada bekletelim. Güneşli bir yerde bekletelim, tamam mı?
Bakalım. Anlaştık.